Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Aksoy. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve ben de çıkacak, ben de çıkacak bütün karakterler var arkadaşlar. Arkadaşlar bu Hile Brawl Stars. İndirmeyi söyleyeceğim, açıklama kısmında görebilirsiniz. Ben yazacağım. İndirmeyi biliyorum, size de gösteririm. En çok kupa. Zaten hepsi en çok kupa. Arkadaşlar böyle. Ha, bakalım. Ee, şöyle bir Crow'la oynayacağım ben. Crow. Birazcık sesini kısalım arkadaşlar. Neyse ver ver. Bir şey olmaz. Maç Crow'la oynayacağız. Bekle arkadaşlar şöyle. Davetler arkadaşlar. Deniz var arkadaşlar. Onu da indirmişti. Deniz. Böyle yine. Bir tane de Eysa'da var. Bu da benim arkadaşım. Yine bütün karakterler var. Ama en fazla Eysa'da var. Ama ben Deniz'den öndeyim. Deniz de burada. En altta. Ben ikinciyim arkadaşlar. Şöyle bir ödül avıyla oynayalım. Arkadaşlar ödül avına geldik. Hop. Neden? Masını makro. Yes. Oyt oyt oyt. Oha oha. Tek attılar. Çok güçlü arkadaşlar. Kıs kıs kıs. Birazcık. Arkadaşlar adamlar çok güçlü ya. Benim sesimi duyamadınız. Allah. Gel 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 gel. Gel gel. Oh, öleceğiz. Ay git gelme. Gelme. Git. Git bak. Döveceğim seni. Git. Git buradan, git buradan, git buradan. Git ya. Git buradan git. Gelme üstüme gelme. Saniye. Bak üstünüze atlayacağım ha. Gelmeyin. Allah'ım. El. El. Öldürdük bir kişi hop. Ya tam ultimi kullanırken böyle bir şey olur mu ya? Bir de adam diyor ki şey. Evet yapalım. Nerede bu? Nerede neredesin nerede? sekiz bit gel bakalım. Buradayım kanka. Abi çok güçlüler ya. Arkadaşlar çok güçlüler. Of hayır gelme. Çok güçlüler arkadaşlar. Şuna baksana ne kadar güçlüler. Bir canlı Amber geldi. Öldürdü. Hop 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 hop. Koruma kalkanla atladım. Hop, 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 hop.
Allah. Arkadaşlar elli yedi can. Oh öldük. Arkadaşlar eksi yiyecek. Eksi yiyeceğiz. Neredesiniz ya? Gel. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Gelme üstüme gelme. Ya da gel üstüme gel. Sıfır yenilgi mi? Arkadaşlar ben şeyle oyn şey şeyle oynayalım. Neyle sence? Tahmin edin arkadaşlar. Tabii ki de Spike'la değil Leon'la. Hangi kostümle oynayalım arkadaşlar? Bununla mı? Bununla mı? Bununla dediniz, tamam onunla. Kara kazası. Kara kazası tamam. Çıkış. Arkadaşlar ben güvenemiyorum ya. Tamam haydi gir. Spike'ı seçecektim normalde arkadaşlar ama Leon seçtim. Leon da güzel. Yo ha! Geldim. Neredesin? Frank gel bakalım. Ne yapacaksın sen? Kanka mı fırlatacaksın, ne yapacaksın ha? Gel hadi. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Gel hadi. Haydi. Sen gel korkak. Korkak Colt. Korkak Colt. Ali. Nasıl tek attı o? Ha şeyini kullandım. Aksesuarını ya da ultini. Ulti değil. Aksesuar ya da yıldız gücü. Yıldız gücü yok. Aksesuar kullanmıştı. Şöyle bir kopya yapalım. Bak yedi direkt. Crow gel buraya. Crow. Sen beni öldürdün, gel buraya. Sen beni öldürmüştün ama gel. Hadi. Hadi. Öl. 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 Şak Mia. Elleri Mira. Şak Mia. Öyle diyor arkadaşlar. Sen gel, sen gel. Hop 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 hop. Görünmezlik. Ben burada yokum. Ben burada. Oha! Nasıl gördü bu bizi? Bu bile yürüyebiliyor. Oha. O doğru ya, o yürüyebiliyordu. Yürüyebiliyordu. Ya git buradan. Öleceğim. Sıralama sıfır mı? Ya eksi yiyeceğiz. Yine eksi yiyeceğiz arkadaşlar. Eksi yiyeceğiz. O sefer eksi yememiştik ama bu sefer kesin eksi yiyeceğiz. Sinirlendirdim beni, Spike olacağım şimdi arkadaşlar. Göreceksiniz siz. Spike olup sizi mahvedeceğim. Mahvedeceğim değil mi arkadaşlar? Mahvedeceğim sizi Spike olup birazdan.
Belki eksi yemeyiz, haydi gel. Gel Pipi. Gel bakalım. Sıralama. Girebiliriz, haydi sıralamaya. Sıralamaya gireceğim. Gel. Gel buraya. Kopya. Ya arkadaşlar ya. Of. Neyse en azından eksi yemedik. En azından eksi yemedik arkadaşlar. Yani en önemlisi eksi yememek arkadaşlar. Eksi yemeyelim. Zaten o kadar kupa kasmışız yani. Eksi yersek diye bağırırım. Arkadaşlar böyle bağırırım ha. Özür dilerim bağırdığım için ama bağırırım böyle yani. Bana. Hoş, hoş. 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 Ama oha. Bak bakalım. Ya buraya oğlum kaçma. Arkadaşlar şöyle diyeceksiniz sen ondan kaçıyorsun. Yok, ultiyi koyma. Arkadaşlar burada ultiyi Spike'a koyduğunuzda canı doluyor. Canı doluyor. Bunu biliyor musunuz? Bilenler. Evet. E git buradan. Az krallığı öldürmüştük ya. Hop ya git buradan ya, git buradan Allah aşkına git. Şuradan bak. Leon. Leon ateş etti. Ateş etmedi diyecektim, ateş etti. Aa, kayıyoruz git. Ya git buradan. Bak Leo seni öldüreceğim ama gel buraya. Mustafa! Mustafa! Hop. Ay. Yanımdan gitti. Şakmıyor, Mio. Ne oldu he? Böyle ölürsün. Hop. Ama nasıl nasıl buraya? Buraya. Gel. Gel babana kuzu. Kuzu. Arkadaşlar ölecek bu şimdi. Babanın kuzusu. Gel babanın kuzusu şimdi. Gel bakalım babanın kuzusu. Öl bakalım. Babanın kuzusu. Ya Piper teyze ne yapıyorsun ya? Piper teyze ne yapıyorsun? Neyse en azından eksi yemeyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Bakın yeşil yanıyor. Bir de görebilirsiniz burada. Oo ya git buradan. Buradan. Çok koy. Mama mama mama. Başı öldü mi kullandım? Kızgın işareti yaptım. Gel buraya sen gel. Sen gel bakalım. Spike'ı öldürdü. O yüzden bu salacağız. Hayır öldürme beni. İşte Spike varsa hepinizi öldürürüm.
Arkadaşlar Spike'la ben çok iyiyim. Çok. Çok güzelsin yani. Bu çocuk fancy. Var yani. Orada hemen melek arkadaşlar. Hemen melek. Neyse. Hadi bakalım gelin buraya. Tekrardan. Oynuyorum arkadaşlar. Gel gel. Spike yok mu? Yallah. Yallah. Öldü. Spike Spike öldürdü. Ama arkadaşlar o hareket etmedi. O yüzden ben onu öldürebildim. Hemen şuradan git. Buradan Piper teyze. Döneceğim seni ha. Ya hak. Piper teyze. Gel. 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 Ben size ultimi sallayayım gel. Hop kendini salla. Bu öldürür beni. Colette öldürür. Colette öldürür. Öldürmedi. Git buradan Mortis. Buradan. Bak öldürürüm seni Mortis. Ben senden daha güçlüyüm. Ben senden daha güçlüyüm dedim. Bana gelmedi. Bak full tekrar. Full oynuyorum. Tekrar full oynuyorum arkadaşlar. Aa ben öldürdüm. Ben onu öldürdüm. Full oynadım. Nasıl? Nasıl oldu bu? Aa, aynı bu. Ördekli de aynı. Ördekliydi yani. Neyse arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey oldu ya. Hayır. Nereye ateş ettiğimi bilmiyorum ben ya. At Meclun. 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 Mortis Meclun. Sen gel. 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 Hop. Kendime bastım. Büyük bir hata yaptım. <gasps> Tam beni öldürdün Nani gel. Öldürdüm Nani'yi. Hop sen gel. Sen de lol lol. Allah. Sinirlendi geldi abi. Arkadaşlar öldüm direkt ya. Bu nedir? Öldüm direkt. Öldüm neyse. Piper teyze gel. Piper, Piper teyze. Sen beni hep öldürüyorsun ama ya. Böyle olmaz ki ama. Sen beni hep öldürüyorsun Piper teyze. Böyle işe başlayayım ben. Allah Allah. Böyle işe başlayayım ben ha. Başlayayım ha. Başlayayım ha. Al. Neyse ben burada durayım. Atmışken ben burada durayım. Abi canım doldu. Ya git buradan ya. Bak bu seni öldürürüm Frank. Frank Lolu. Kız mısın lan? Kız. Kız. Git buradan. Ya git buradan sana dediysem git. Git dediysem geleceksin la. Yapma. Ha git buradan. Kazandık yani. Kazandık kazandık kazandık. kırk. Ve arkadaşlar Bak bu onun Brawlers'te bütün, bak arkadaşlar ilk indirdiğinizde hileye Brawl Stars'ı bu kutuyu açarsanız bütün aksesuarlar geliyor. Yıldız güçleri bir de. Bunu açarsanız bütün kupa yolundakiler geliyor. Yani bütün karakterler geliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Kupa yolundakiler geliyor bunda. Bunda da aksesuar ve yıldız güçleri geliyor. Yani bunda yıldız ve aksesuar güçleri bunda. Bunda da bütün karakter, yani kupa yolundaki karakterler. Arkadaşlar zaten bir şey vermeyecek. O kesin bir şey vermeyecek. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bu kod işe yaramıyor normal Brawl Stars'ta, denemeyin. İşe yaramıyor arkadaşlar bu kod. Bu kod işe yaramıyor. Ben denemiştim. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.